T F F Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi'nin vizyonu ve desteğiyle adalet gözlemcilerimiz artık tamamen profesyonel sürecin uygulanacağı döneme giriyoruz.
Çok saygıdeğer protokolümüz, futbol camiamızın çok saygıdeğer temsilcileri ve sezon açılışı dolayısıyla bir arada bulunduğumuz, bulunmaktan gurur duyduğumuz hem hakemlerimiz hem gözlemcilerimiz. Ben de bu güzel programımız nedeniyle evvela derneğimize, kıymetli başkanına, yönetimine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Hepinize afiyet olsun ve güzel seyirler diliyorum birazdan yapacağımız programla birlikte. Benden önceki konuşmacılar maksadı husule getiren ifadelerde bulundular. Çok güzel bir şehrimiz var ve olimpik altyapısı dahil olmak üzere güçlü altyapıya sahip olan bir şehrimiz var. Bireysel veya salon sporlarında tebarüz eden, başarılar ortaya koyan bir şehrimiz var. Ama bu şehrin alameti farikası futboludur. Güçlü futboludur ve başarısıyla beraber markalaşmış bir futboludur. Buna katkı sağlayan çok önemli bir kurumumuz ve grubumuz da sizlersiniz. Kıymetli hocalarımızdır ve kıymetli gözlemcilerimizdir. Sizlerin sahadaki başarısı veya o sahadaki oyunu gözlemleyerek raporuyla beraber objektif bir şekilde kurumlara ve kurullara yansıtan gözlemcilerimizin başarısı bu yapılan spora, dünyada hala en büyük ilgiyi toplayan futbola seyircilerin güvenilirliğini ve tarafsızlığını korumak adına çok çok önem arz ediyor. Avrupa'ya kıyasladığımız zaman sizler çok daha iyi biliyorsunuz ki Türkiye'de hakem ve gözlemci raporları veya sahadaki kararlar çokça tartışılıyor. Çokça kritize ediliyor ve olumsuz sonucun adeta sorumlusu olarak maalesef hakemlerimiz veya kısmen de gözlemcilerimiz addediliyor. Bu hepimizin gördüğü, gözlemlediği bir gerçek. Ondan dolayı da zor durumda da kalıyor kıymetli hocalarımız, hakemlerimiz. Ama bizim bir yönetici olmaktan öte bir spor sever veya futbol sever olarak buradaki bütün hazırından, ki şehrimiz bu konuda da tebarüz etmiş, burada aramızda bulunan çok büyük kıymetlerimiz var, kıymetlilerimiz var. Hala da emekleri var, onlara da müteşekkiriz. Değerli hocalarımız var. Şu anda da Süper Lig'de, değil mi, Trabzon bölgemizden e, görevli hem asıl hakem Yasin hocamız ve bildiğim kadarıyla beş altı tane de yardımcı hakemimiz var. Devam eden hakemlerimiz. Dernek başkanımız da biraz önce söyledi. Barış hocamız da Azerbaycan'da bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla Şehir olarak bu işe ehemmiyet veren bir futbol şehriyiz. Ee, ben bu manada katkı sağlayan hocalarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Ve buradaki hazırımdan gelecekte inşallah Süper Lig'lerde görev alacak, karar ittihaz edecek olan değerli hocalarımızdan, sizlerden sezon açılışı münasebetiyle e, talebimiz, isteğimiz, ricamız futbolun tarafsızlığına gölge düşürmeden verdiğiniz karar hatalı da olabilir ama o kararı objektif olarak inandığınız şekilde verebilmiş olmanızdır. Yoksa birçok hatalı kararlar da verilecek. Bu biz yöneticiyiz. Bir karar vermek için bazen saatlerce düşündüğümüz oluyor. Sizler sahada bir karar ittihaz etmeniz için bırakın saati, bırakın dakikayı, saniye bile bazen, değil mi, uzunca bir zaman süresi oluyor. Dolayısıyla çok zor bir iş. Hem de bu kararların çokça kritize edildiği bir futbol mecrasında işiniz zor. Ee, ama bu işe koyuldunuz. Allah yardımcınız olsun. Burada görev yapan e, ve yapacak olan bütün hakemlerimize ve gözlemcilerimize yeni sezonumuzun hayırlı uğurlu olmasını, hayırlı vazifeler buradan ben temenni etmek istiyorum. Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Tabii ki bizim en büyük dileğimiz de sezon sonu inşallah Trabzonspor'umuz şampiyon olsun.
Trabzon Hakem ve Gözlemci Derneği'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonunun açılışına hoş geldiniz. Benden önce M H K'da görev yapan başta Erdoğdu hocama ve arkadaşlarıma Trabzon hakemliğine ve gözlemciliğine katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Sayın Ahmet İbanoğlu başkanlığında oluşan M H K olarak görevimize başladık. Önümüzdeki dönemde kendi içimizde sağlayacağımız dayanışma ile mesafe kat edeceğimize, başaracağımıza inanıyorum. Bu görüşle bedensel ve zihinsel gelişimimiz için teknolojiden daha fazla yararlanacağız. Kurulan Hakem Akademisi sayesinde altyapımızı güçlendirerek üst yapıya güçlü hakemler taşıyacağız.
Futbol İl Temsilcimiz, Saha Komiserleri Dernek Başkanımız, T F F G D Trabzon Şube Başkanı, Bölgesel Kurul Üyemiz, basınımızın kıymetli temsilcileri, çok değerli hakem ve gözlemcilerimiz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonu açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz. Başta bu güzel organizasyon için dernek başkanımız Sayın Murat Şener ve yönetim kuruluna, ayrıca her türlü imkanı bizlere devamlı sağlayan Büyükşehir ve Ortahisar belediyelerimize, hakem camiamız adına huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Bizler İl Hakem Kurulu olarak iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuyla başlamış olduğumuz görevimize üç sezonu geride bırakarak dördüncü sezonumuza girmiş bulunuyoruz.
Hocam teşekkür ederiz ya. Zahmet ettiniz. Sağ olun, eksik olmayın.
Katkılarınızdan dolayı tekrar teşekkür.